44. Video dersimizden merhabalar dostlar. Evet. Future Continuous Tense ile ilgili günlük hayattan bir parça okuyalım birlikte. My friend's visit, arkadaşımın ziyareti. Evet, bakalım neler diyor. I can't wait for my friend to visit me next weekend. I can't wait veya I can't wait. İkisini de telaffuz edebilirsiniz arkadaşlar. İkisi de mümkün. Evet, I can't wait, bekleyemiyorum. For my friend, yani arkadaşımın to visit me, beni ziyaret etmesini next weekend, önümüzdeki hafta sonunda. Yani böyle dört gözle onu bekliyorum anlamında aslında bu. Yani dayanamıyorum be, yani bir an önce gelsin o zaman, o anlamı vermek için kullanmış. On Saturday morning, cumartesi sabahı, we will be eating breakfast. Programlı bir şey olduğu için bakın burada future continuous tense'i kullanabilir. Biz kahvaltı yapıyor olacağız. While the sun rises, güneş yükselirken. Because my friend likes to get up early. Çünkü arkadaşım erken kalkmayı sever. O yüzden güneş doğarken biz kahvaltı yapıyor olacağız diyor. At 11 a.m., saat 11'de we will be shopping. Evet, alışveriş yapıyor olacağız in the famous outdoor market. Yani ünlü bir pazarda alışveriş yapıyor olacağız. My friend will be able to buy a lot of souvenirs. Evet, souvenir arkadaşlar böyle özellikle misafir olarak gittiğiniz, ziyaret amacıyla gittiğiniz bir yerden aldığınız hediyelik eşyalara verilen isim souvenir'dir arkadaşlar. Bu yönüyle souvenir yani tam bir hediye anlamında değil, bir yerden getirdiğiniz hediye anlamındadır arkadaşlar. Tamam, özellikle yani siz diyelim işte bir yere ziyarete gittiniz, bir şehre, o şehirden o şehre has özellikle bir şey aldınız ve getirdiniz, onu birine hediye ettiniz. İşte o souvenir'dir arkadaşlar. We'll be stopping for coffee whenever we get tired. Her yorulduğumuz zaman bir kahve molası vereceğiz. Yani kahve için duracağız. On Saturday night, cumartesi gecesi, we'll go to my favorite restaurant. Benim favori restorantıma gideceğiz. For dinner, akşam yemeği için. The live band, oradaki canlı grup, live band dediği şey o band grup anlamında. Will be performing. Orada gösteri yapıyor olacaklar on stage, yani sahnede, for hours, saatlerden beridir. And we'll be eating delicious food ve çok lezzetli yemek, yiyecek yiyor olacağız. And reminiscing about old days. Reminisce yad etmek demektir. Yani eski günleri yad ederek diyor.
By the time we get home, eve vardığımızda my roommate, benim ev arkadaşım, will be sleeping, uyuyor olacak. It will be a great day. Harika bir gün olacak diyor. Evet değerli dostlar, böylelikle bu parçamızı da çevirmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.